Rivayet odur ki günlerden bir gün bir gece Evliya Çelebi rüyasında ya şefaat Resulullah diyeceğine ya seyahat Resulullah der ve yollara düşer, diyar diyar dolaşır. Yine bir söylenceye göre Allah Hazreti Musa'ya emir verir. Kendine demirden bir çift nalın yapacak ve bir asa yapacaksın. Nalınlar delinene, asa eskiyene kadar dünyayı dolaşacaksın. Bilge insanları arayıp bulacaksın, onlardan yaşamın sırlarını öğreneceksin. Düşeceksin yollara ve gittiğin her yerde rastladığın her insana o bilge insanlardan öğrendiklerini anlatacaksın. Biz bu söylenceyi, bu rivayeti duyduktan sonra kendi nasibimize düşeni aldık ve biz de düştük yollara. Ve gittiğimiz her yerde gördüklerimizi, yaşadıklarımızı dilimiz döndüğünce anlatmaya çalıştık. Günlerden bir gün yolumuz Salem'e düştü. Salem neresi diyeceksiniz? Salem Amerika'da Massachusetts yakınlarında bir küçük kasaba. Kasaba küçük olmasına küçük ama orada yaşayanlar ve o günlerden, o yaşanan günlerden bugünlere aktarılanlar gerçekten çok önemli, çok büyük. Cadılar şehri olarak biliniyor Salem. Cadı dediğiniz nedir? Cadı dediğiniz aslında eski kadın egemen toplumlarda yaşayan bilge kadınlar. Obalarını yönetiyorlar, onları sağlıklarını tedavi ediyorlar, hastalıklarından uğraşıyorlar. Bilge insanlar, bilge kadınlar. Wise woman diyor dünya onlara. Ama o wise woman'lar, akıllı kadınlar zaman içinde kilise ile onların öğretileri kilise öğretilerinden örtüşmediği için aforoz ediliyorlar. Ve onları çirkin insanlar olarak, içine şeytan girmiş insanlar olarak tanıtıyor dünyaya. Ve cezalandırıyor da. Evet, o masum insanlar cezalandırılıyor. Kurulan mahkemelerde yargılanıyorlar. Kimisi yakılarak, kimisi asılarak öldürülüyor. Bu mahkemelerden biri de ve büyüğü Amerika'da Salem'de oluyor. Salem, cadıların cadılar başşehri. Bütün cadılar aslında oraya gelen cadılar, gelebilen cadılar 31 Ekim günü Salem'e geliyorlar ve orada yeni yıla girişlerini kutluyorlar. Kendi inançlarına göre. Oysa dünya Cadılar Bayramı diyor. Cadılar Bayramı sözünü cadılar pek sevmiyorlar. Çünkü onlar diyorlar ki bu bizim inancımıza göre yeni yıla girdiğimiz gün.
Bizim yolumuz bir 31 Ekim günü Salem'e düştü ve orada cadılarla tanıştık. Cadıların başkanıyla tanıştık ve bir cadı ile tesadüfen aynı otelde kaldık, arkadaş olduk. Deniz isimli o arkadaşımız, cadı arkadaşımız bizi aldı. Onların toplantılarına götürdü. Yeni yıl partilerine katıldık. Yeni yıla girdikleri gece yaptıkları ayinde de bulunduk. Şimdi cadılara götürüyoruz sizi. Cadılar Bayramı olarak dünyanın kutladığı, cadıların yeni yıla girdikleri o geceyi birlikte yaşıyoruz.
Salem, Amerika Birleşik Devletleri'nde Boston şehri yakınlarında bir küçük kasaba. Salem küçük olmasına küçük de namı çok büyük. Çünkü burası bütün dünyada Cadılar şehri olarak biliniyor. Her yıl 31 Ekim gününü tüm dünya cadıları ve Salem şehri Cadılar Bayramı olarak kutluyor. Daha doğrusu dünya bugünü cadıların bayramı olarak kabul ediyor. Çünkü cadılar bayram sözünü pek sevmiyorlar ve kesinlikle reddediyorlar.
So we don't celebrate Halloween. This day to us is our New Year.
Biz Cadılar Bayramı'nı kutlamayız.
And Christians celebrate Halloween.
Bugün bizim yeni yılımızdır. Hristiyanlar bugünü Cadılar Bayramı olarak kabul ederler.
The way you see people dressing in crazy costumes and ugly and frightening things is a Christian idea.
Dışarıda gördüğünüz çılgın, korkunç kıyafetler Hristiyanların fikridir.
Yeni yıl kutlamaları tüm cadıların katıldığı bir tür ayinle başlar.
So it's a time when we look back at our ancestors and try to bring through into the new year with magic spells and ritual and happiness, all the good things from our ancestors.
Biz bugün de atalarımıza gideriz. Dinsel törenlerle, büyülü çağrılarla onları bu zamana getiririz. Onların iyi yönlerini alırız.
And we also in this day try to sweep out all the bad things.
Kötülükleri arındırarak yeni yıla mutluluk getiririz.
You can dress like images that are representative of beauty, like a butterfly or a clown that's happy.
Biz hep güzel şeyler giyiniriz. Güzelliği temsil eden giysiler. Mesela kelebek gibi veya gülen palyaço gibi.
Or, you can take whatever creative interpretation of what we want to be to dress.
Neyi temsil etmek istiyorsak onu uygularız giyimlerimizle. Ama hiçbir zaman çirkin şeyler giyinmeyiz.
But it's never any ugly.
Gün boyu en renkli giysileriyle Salem sokaklarında dolaşır cadılar. Bir yandan geleneklerini yaşatırlarken, diğer yandan en sevimli halleriyle şehre gelen yabancılarla birlikte doyasıya eğlenirler.
We know you're a witch.
Yes.
And we also know that Salem is Yes.
Biz sizin cadı olduğunuzu ve Salem'in de cadılar şehri olduğunu biliyoruz.
But how did Salem become
Ama Salem nasıl cadılar şehri oldu?
Salem şehrine ilk gelenler İngiliz göçmenlerdi.
Well, the first people who came here to settle Salem were in fact pilgrims.
Onlar Salem şehrini kurdular ve koloniler oluşturdular.
And they were escaping England and the official Church of England, the Anglican Church, and the Episcopalian Church.
Daha sonra burada kiliseler kuruldu. Hristiyan din adamları geldiler. Ve bu din adamları burada yaşayan insanlar üzerinde otorite kurmak istediler.
Following them came the colony settlers, and these were in fact members of the Anglican Church.
Doğal olarak anlaşmazlıklar çıktı.
Once they came here, they wanted to erect a church of their own, the Episcopalian Church.
Tarih boyunca her toplumda var olan, toplum üzerinde etkili olan bilge kadınların gücüne kilise sahip olmak istedi.
Pilgrims owned all of the land, and they refused to sell them land to erect the church.
Böylece Avrupa'da 200 yıldan beri sürüp giden cadılık hikayeleri Salem'de gerçekten büyük bir krize sebep oldu.
Created a hysteria here. And in the end, 200 people were put in prison.
Tam 200 kadın hapse kondu.
24 people were murdered under the guise of being accused of witchcraft, and 19 of those were killed or murdered by drowning.
Bunlardan 44'ü cadılık suçlamasıyla öldürüldü, 19 masum insan da boğduruldu.
And this was the hysteria that in fact created the atmosphere of this being a witch's city.
Ve bu karışıklık Salem'in Cadılar Şehri olarak tanınmasına sebep oldu. İşte şehrin hikayesi de böyle.
I would like to learn about the witches because all around the world we know that all witches are ugly women and old and they do bad things.
Bütün dünyada cadılar yaşlı, çirkin ve kötülük yapan kadınlar olarak bilinir. Fakat biz burada böyle bir şey görmedik.
But we didn't see such a thing here.
Bize cadılı tarif eder misiniz? Cadı olmak ne demektir?
Explain us the meaning of witch, to be a witch.
Surely.
Duymuş olduğunuz hikayeler kilisenin kışkırtmalarıdır.
Well, the stories that you hear, the fairy tales that you hear, were propagated and instigated by the women of the Catholic Church, who wanted the people to believe that witches were evil and terrible people, and they meant harm to the people.
Kilise cadıların şeytan olduğuna ve kötülük yaptıklarına insanları inandırmak istedi. Aslında biz cadılar şifa veren insanlar ve insanların ilk avukat, doktor ve yargıçlarıydık.
What it means to be a witch is to live by two basic rules.
İnsanlar cadılar şehrine gelip tavsiyeler alırlardı. Kilise bu güce kendisi sahip olup insanları kontrol altına almak istedi.
One is, and it harm none, including yourself, do whatever you wish.
Engizisyon zamanında Avrupa'da 9 milyon kadını öldürmekle kalmayıp propaganda da yaptılar. Ve gelelim cadılığın ne olduğuna.
But when you act, remember that whatever you do returns to you 3 times 3 times 3.
Biz doğru davranışlar içinde olmak zorundayız. Çünkü biliriz ki kişinin yaptığı iyi ya da kötü şeyler 3 çarpı 3 çarpı 3 misliyle kendine geri döner.
And the witch knows that, and this is what we live by.
Biz cadılar bunu bilir ve buna göre yaşarız.
Tabii ki her yeni yılda olduğu gibi cadıların yeni yılında da gece eğlenceyle biter.
Sizler.